Ene.
Serediň işedi akkumulyatorda da. Yani birden tok köpräk öçen ýagdaýynda
Gördüňizmi? Gördüňizmi? İyi bir de ne zadyň kıva mana şurada.
gaz nähiliräk bolgudy.
Gazın kıva. Alýaň şunuň üstüne goýýaň mana şuna basyp durýaň. Gördüňmi ýumurtga?
Serediň ne ýanda. Aşgabat kolhoz Boýnuzyn. <laughs> Ýük köp bolansoň bu da başga zat berjek bolupdy size.
Gymmatlaryny goýaýyn gymmat.
beş ýüz sany ýumurtga inkubator. Mine hormatly ildeşler, Boýnuzyn Boýnuzyn etrabyna geldik şu beş ýüz ýumurtgalyk inkubatorymyzy gowşurmana. Ýagşam, ýagşam, ýagmyram ýagyp dur, bereket ýagyp dur diýen ýaly.
O yok ben bir yana Aýtdym ya şo tanış.
Ha, bu müşderi öňüm ýadyma düşdi, o kamera gurapdyk. Görüp tanadym indi. Aşgabat kolhoz Boýnuzyn.
Öyle oldu. Şöyle açık mana şu.
Şkoça bolmaly.
Hayır şöyle.
Hmm. Tanamandyryn, soň tanadym ne.
Ana burası apada.
Adresimize de geldik.
Ben kamerasını açacaksın, kamera koronadan soruyorum ya.
Hmm.
Yok ben de ben.
Şoşo.
Şuma. İnkubator mu?
İnkubator. <laughs> Ýük köp bolansoň bu da başga zat berjek bolupdy size.
Yok, gymmatlaryny goýaýyn gymmat.
beş ýüz sany ýumurtga inkubator. Toka ýakyn bir ýere goýaly işedi görkezer ýaly.
Daşda bu.
Mine bu kitabam sowgat bize söwda eden müşderilerimize. Mine biznes mekdebi diýip okasaň gaty gowy kitap. Neme ýaşlara hasam gowy.
Ben ben televizyon görüp duruyorum yok mu?
Näme üçin?
Neden televizyon aç?
Oý.
Anten çalışsın olsun, kabel çalışsın olsun.
Oý. E, nemämizi getirdik ine.
Ay şu duruşuna udelnitel alalım toka sokup görün.
Hawa soň ýene neme der ýa uдлинитель togy içinde bolmaly. Şu çatykly dur hemme zady.
Şunu batırıyorsunuz. Şey sudan dola.
Öz gerek suwuny alyp durýar.
Özü gerek suyunu alıp duruyor.
Suw azalsa da görünýär baklaşkada suw azalany.
Aşağı da Baklaşkada görünüp duruyor. Gapdalda tekizcik yerde durmalıdır öyle. Ene şunu ya deyip ötüreyim, buna bäri ötüreyim.
Üç ýere üç sany gitýär.
Gördün mü? Edil şunu ya baklaşkada üç tane sudan doldurup koyuyor. Öz gerek suyunu alıp oturuyor.
Ýöne baklaşkany goýjak ýeriňize muny goýjak tem tekiz bolmasa alyp bilmeýär suwy.
Baklaşkada da görünüp duruyor. Tem tekiz olmalı. Ayna yalak olmalı öyle. Çığlığı sever, denk vermeli da. Başka kıyın zady yok yaşlı.
Indi nemelerem görkeziň ýumurtgaň aralygyny näliräk näliräk düzmeli içiniň taýagyny.
Kitabında var mı?
Biziň akkumulýatoryňkyny şteker içindedir ine.
Bana akımlatırım ka. Şöyle sokmayamaz.
Soň akkumulyator açady. Hawa, plus minus.
Ava plus minus kıstırıyorsunuz.
Biz o ýüklerimiz var, bir syra gelenden soň açyp, düzüp, soň alyp gaýtýar. Häzir açyp düzdük.
Aka akımiyat var olsa mal bolmasa.
Size de işledi görkezeli.
Bulam soňunda çykacak çykacak da çığlık vermek istetmek on sekiz günden soň.
on sekiz günden soň jüýjelere setkanyň üstüne alýaňyz ha. Şo wagty çyglandyrmana gowy şul.
Tayaktan ayırıp setkanyň üstüne alanda.
Lüboý zatda sep bilýäňiz ony bular ýa spreý.
Su salayıp sep çykýaňyz da üstüne.
Sen jüýje aňsat çykar ýaly. Höl çyglylyk beribilseň, ýumurtgadan aňsat çykmasy üçin.
Başga üýtgeşik zat yok.
Lamçınızın bakması.
Ha?
Lamçın, yok lam, lamçın yok.
Spreý, spreý deme-de suw salyp sepýäňiz.
Lamçınızın
Hmm.
Lampoçka bana ver de.
Yok, bu lamçın ben gördüm. Yok.
Soň, o nemesini görkezňe.
Toparlak şunu. On yumurt Uzi Uzi özeli.
Uzisi özünde şunuň uzi bar ha. Uza goýýarlar ha. <laughs> Häzir ne görkezýär serediň.
Bana. Şöyle yumurtkanı koyuyorsunuz.
Ýakýaňyz.
Ene, gördünüz mü? Yumurta var mı?
Ýumurtganyň içini polny görkezýär.
Yumurta var mı? Alıp kaydın hali.
Yok.
Ene.
Serediň işledi akkumulyatorda da. Yani birden tok köpräk öçen ýa.
Gördünüz mü?
Yok.
Ne işledi gördüňiz. Tokundan sada näme däldir, ýöne öçäýen ýagdaýynda da bulaň özünde de bir iki sagatlyk ýyllygy saklaýar.
Açık provoda azaldı.
Ýöne has tok neme bolsa.
Bildin ha? Suratı var, ördün, suratı var, gördün mü? İyi bir de ne zadın kıva mana şurada.
Gaz.
Gazın kıva. Ene şundan düzeyim. Her tohuň kuda do. Kara ben ördün ka geçirdim. Ördek yumurta koysa ördege geçireyim. Gaz koysan gazı geçireyim. Mana basıp dursan geçeceğindir. Mana bu bedene. Ene. Men yine benzi.
Ine getirin ýumurtgany goýup görkeziň.
Ene tohum ka koydum yine.
Ne bir bir hepdeden soň goýup görýäňiz, nähiliräk bolup otyr.
Ene. Yumurta alýaň da şunun üstüne koyýaň mana şuna basıp durýaň. Gördün mü yumurtkanın içinde näde görkezi.
Serediň ine ýanda.
Şu damar damar bolup başlamaly. Yumurtkanın içi var ha, şuna barlap görýäňiz.
Çykjak bolsa hawa şony görkezýär.
Ha, koyulandım, koyulandım mı?
Soň barlap bolansoň ýene öçürýäňiz. Gel.
Hayır, gelir.
Hawa. Hawa, ine nesip etsin işläp barlap çekmecelerini gowja ýap beriň. Nesip etsin ine. Müşderiň özi gelip işletjekmiş. Ýene de pakowka dik goýaýmaly.
Çok. Çok
Ine boldy.
Ene şu şu.
Başga da zatlar bar şolara paýlap ýörse häzir. Çaýlaşyp oturmaly. Şu bizlere kamera gurduran ogluňyzmy? He. Malades. Nesip etsin. Hawa, menem gören soň tanadym. Hawa. Ine bir özi gelen soň biznes-de taýynjak.
İleri duramazsın.
Hawa, ine.
Ha boldy.
Boldy, ýagşy, sag boluň.
Meýli onda.
Çaycı.
Yok.